Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Muhteşem dizimizin başrol oyuncusu olan Seher karakterine can veren Sıla Türkoğlu'nun en güzel ve en özel görüntüleri gelmeye devam ediyor. Yeni sezona büyük bir hızla devam eden ve büyük bir hızla başlayan güzeller güzel oyuncunun sette olan kamera arkası görüntüleri de sizlerle paylaştı ve bu muhteşem görüntüleri sizlere sunuyorum. Sizler de kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.